Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullah hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittakû rabbekumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'eh واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abilerim, dersimizin mevzusu günahları ortadan kaldıran sebepler. Küçük başlık olarak da istiğfar diye bir başlık atabiliriz. Hiç kimsenin, hiçbirimizin birbirimiz hakkında onun bağışlanma gibi bir lüksü yoktur, bağışlanma ihtimali yoktur veya Allah ona azap edecektir, Allah onu günahlandıracaktır, Allah onu gazaplandıracaktır, cehenneme atacaktır gibi ifadeler kullanması kesinlikle doğru değildir. Çünkü Allahu Azze ve Celle senin affetmez dediğin
Canını yaktıysa ne yapacaksın hocam? Ben karışmam.
ne olursa olsun.
Niye hocam canını yakıyorsun? Peygamberimiz öyle zamanında öyle şeyler oldu hocam.
Tamam. Dersi bitirelim. Dersten sonra alayım inşallah.
Hayır ben de yani araya girmek istiyorum bazen.
Evet. Şimdi Allahu Azze ve Celle kimin ne şekilde affedileceğini bilendir. Bizler bir kimse hakkında hüküm verirken Allah onu asla affetmez diye bir cümle kullanamayız. Sebebi Allah Azze ve Celle esirgeyen ve bağışlayan mıdır? O Rahman ve Rahim midir? Çünkü her şeyden önce günahından samimi bir şekilde tevbe ederse ve o hal üzere ölürse Allah Subhanehu ve Teala onu kabul eder mi? Eder. Tahrim suresi 8. ayette Allah Subhanehu ve Teala ey iman edenler, samimi bir tevbe ile Allah'a yönelin. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter buyuruyor. Nur suresi 31'de ey müminler, hep birlikte Allah'a tevbe edin. Ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Şura suresi 25. ayette o Allah ki kullarından tevbeyi kabul eder, kötülükleri bağışlar ve yaptıklarınızdan haberdardır. Tevbe suresi 104 Allah'ın kullarından tevbeyi kabul edici olduğunu, sadakalarını alıp kabul edeceğini bilmediler mi? Unutmayın ki Allah tevbeleri çokça kabul edici ve çokça rahmet edicidir. Maide suresi 74. ayet-i kerimede tevbe ederek iman edip salih amel işleyen kula gelince Allah çok bağışlayıcı, çokça merhamet edendir. Kasas suresi 67. ayet-i kerimede tevbe ederek iman edip salih amel işleyen o kimseye gelince o kimse kurtuluşa erenler arasında olmayı umabilir. Müslim'in rivayet ettiği sahih bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ey insanlar, Allah'a tevbe edin ve ondan bağışlanmayı dileyin. Şüphesiz ben günde 100 defa tövbe ederim. Alemlere rahmet olarak gönderilen Allah'ın Resulü günde 100 defa tövbe ediyor. Geçmiş ve gelecek günahları bağışlanmış olan Allah'ın Resulü günde 100 defa tövbe ediyor. Başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi hepiniz hata yaparsınız. Hata yapanların en hayırlısı hatalarından tövbe edenlerdir. İbn-i Mace'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Mümin günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta belirir. Leke oluşur. Yani. Sonra kişi tevbe edip nefsini günahtan çekip çıkarır ve Allah'tan mağfiret dilerse kalbi o lekelerden temizlenir. Başka bir hadis-i şerifte yine İbn-i Mace, Safvan İbni Afsal radıyallahu anh'tan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz güneşin battığı yer tarafından 70 yıllık genişliğinde açılmış bir kapı vardır. Güneşin battığı taraftan 70 yıllık genişliğinde. Güneşin o kapıdan doğuncaya kadar, yani kıyamet günü batıdan doğuncaya kadar o kapı tevbe için daima açık olacaktır buyuruyor. Güneş o kapı tarafından doğunca daha önce iman etmiş olmayan ve imanında bir hayır kazanmış olmayanın hiçbir kimse o gün imanı fayda vermeyecektir buyuruyor.
Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Ubeyde'den gelen bir nakilde şöyle buyurmuştur. Aziz ve celil olan Allah gündüz kötü harekette bulunanların tevbelerini kabul etmek için geceleyin ellerini uzatır. Elini uzatır. Gece günah işleyen kimsenin de tevbelerini kabul etmek için gündüz elini uzatır. Bu iş ta güneşin batıdan doğuncaya kadar devam edip devam ediyor. Güneş batından doğuncaya kadar. Yani kıyamete kadar, güneş batından doğuncaya kadar, son nefesimiz gelinceye kadar tövbe kapımız açık. Tövbe ettiğimiz zaman Allah Subhanahu ve Teala esirgeyeceğini ve bağışlayacağını bildiriyor. Biz buna inanıp tövbeler ediyoruz. Allah'ın vaadine inanıp, vaadine iman edip tövbe ediyoruz. O yüzden Allahu Azze ve Celle ben kulumun zannı üzereyim diyor. Sen Allah'ı nasıl bir zan ile tahayyül edebiliyorsan Allah Subhanahu ve Teala o zanla sana yaklaşacak. Allah esirgeyendir, bağışlayandır gözüyle, nazarıyla, o zan ile Allah'a hüsnü zanda bulunuyorsan Allah Subhanahu ve Teala seni her türlü günahtan bağışlayacak. Nitekim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah kulun tövbesini gargara haline, yani can boğaza gelmedikten önce kabul eder diyor. Can boğaza geldikten sonra iş bitmiştir zaten. Evet abilerim, elbette ki şartları yerine getirmek, tövbeler yaparak günahlarımızın affedilme sebeplerine bağlanmak istiyoruz. Tevbenin şartları. Tevbenin bir kısım insana göre üç şartı vardır. Birincisi, günahını hemen terk etmesi. İkincisi, yaptığına gerçekten pişman olması. Üçüncüsü ise o günaha asla bir daha dönmemesi. Eğer dördüncü merhaleye geliyor, kul hakkıyla alakalıysa o kuldan hakkını, Hacı abi senlik yere geldik. Kul hakkıyla alakalıysa hakkının geçtiğini zannettiği veya düşündüğü kimseden helalliğini alması gerekir. Ve hakkını helalliğini alması gereken kimse için de önceki üç şart geçerli. Pişman olmalı, bir daha yapmamak üzere pişmanlık hissetmeli ve günahlara asla bir daha dönmemeli. Bu üçünden birinin bulunmadığı yerde kul hakkından dolayı helallik alsan dahi bu bir işe yaramıyor. Allah'a ne kadar samimiyetle yaklaştığımız zaman Allah bizim günahlarımızı bağışlayabilir.
Diğer konu başlığımız iyilikler sebebiyle günahların silinmesi. Günahkar bir kul işlediği güzel ameller ve yaptığı iyilikler de günahlarına kefaret olabilir. İyiliklerin karşılığını bu dünyada da ahirette de veren Rabbimiz Kerim kitabında şöyle buyurur. Hud suresi 114. İyilikler kötülükleri siler buyuruyor. Reçeteyi Allah Azze ve Celle verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyi ve güzel işler kötülükleri siler ve yok eder. Gizli sadaka vermek Rab Teala'nın gazabını dindirir, sıla-i rahim ise ömrü uzatır buyuruyor. Sen akraba ziyaretine bulunursan ömrünü uzatacak. Gizlice sadaka vereceksin, Allah'ın gazabını dindirecek. Bağışlanman için yapılıyor bunların hepsi. Bağışlanmamız için yapılıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nerede olursan ol Allah'tan kork, kötülüğün ardından hemen bir iyilik yap, o kötülüğü silsin diyor. Musibet ve belaların günahlara kefaret olması. Ebu Said el-Hudri'den radıyallahu anh'tan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bir mümin yorgunluk, hastalık, keder, hüzün ve eziyete uğradı mı? Mutlaka Allahu Teala bunu o kulun günahlarına kefaret kılar buyuruyor. Bir kedere bulaşman dahi, uğraman dahi sana yeterli oluyor. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Unutmayın ki bela kuldan ayrılmaz. Devamlı bir imtihan halinde olacağız. Devamlı bir musibetlerle başımız belalara girecek. Devamlı bir şeyleri sıkıntı edeceğiz. Ama dünyalık, ama uhrevi. Ama Allah için, ama başka bir şey için. Devamlı bir şeyler başımıza geliyor. Nihayet kul üzerinde hiçbir günah kalmayarak yeryüzünde dolaşmaya başlar da işte o zaman onun bela peşini bırakır buyuruyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mümin hastalandığında körüğün demirin pasını sildiği gibi günahları ondan silinir buyuruyor. Başka bir hadis-i şerifinde Allah Resulü aleyhisselatü vesselam mümin bir mümine, mümin ve bir mümine üzerinde herhangi bir günah kalmaksızın Allah'a kavuşuncaya kadar gerek nefsinde, gerek çoluk çocuğunda, gerekse de malında ki bela kendisinden ayrılmaz buyuruyor. Gerek kendisinde, gerek çoluk çocuğunda ve gerekse malında. Neler yaşıyoruz? Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle dedi. Her kim bir kötülük işlerse onunla cezalanır. Nisa suresi 122. ayetti. İndiğinde bu ashaba ağır geliyor.
Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Amellerinize ifrat ve tefrit yapmayarak ortada bir yol tutunuz. Ve daima doğru olanı kastediniz. Müslümanın musibetlendiği her şeyde bir kefaret vardır. Hatta kişi maruz kalacağı bir ayak tökezlemesinde dahi ve kendisine batacak bir dikende bile kefaret vardır. Ayşe radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Mümin hastalandığı zaman körüğün demirin pasını sildiği, yani temizlediği gibi hastalıktan onun günahlarını öyle temizler buyurdu. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ümmetimi merhamete nail olmuştur. Ahirette azap görmeyecektir. Onun azabı dünyada iken ağır imtihanlar, zelzeleler, öldürülmeler ve belalardır buyuruyor. Bak burayı tekrar ediyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şu ümmetim merhamete nail olmuştur. Ahirette azap görmeyecektir. Onun azabı dünyada iken ağır imtihanlar, zelzeleler, depremler ve öldürülmeler ve belalardır. Lakin biz bunlardan birine maruz kaldığımız zaman neye dua ediyoruz? Allah'a hamd edebiliyor muyuz? Bunun Allah'tan geldiğine iman edip sabır gösterebiliyor muyuz? İmtihan, mükafat hangisi büyükse o şekilde ölçülür. Mükafatın büyüklüğü nedir? Cennet. Daha büyük bir mükafat var mı? İmtihanın büyüklüğüyle ölçülecek. Allah selamet versin bizlere. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam devamla şefaatim ümmetimin büyük günah sahiplerinedir diyor. Büyük günah sahiplerinedir. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah kıyamet gününde insanları toplar. Onlar içinde bulunduğumuz şu sıkıntılı durumdan bizleri kurtarması için Rabbimize karşı şefaat istesek derler. Bunun üzerine insanlar bana gelirler. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a gelirler. Ben dilediği kadar beni bu vaziyette bırakır, sonra Allah tarafından bana başını kaldır. İste sana verilecektir. Söyle sözün dinlenecektir. Şefaat et, şefaatin kabul olunacaktır buyurulur. Ben secdeden başımı kaldırır ve Rabbimin bana öğreteceği bir tahmid ile Rabbime hamd ederim.
Sonra şefaat ederim. Rabbim benim için bir sınır tayin eder de ben o insanları ateşten çıkararak cennete sokarım. Sonra döner yine evvelki gibi secdeye kapanırım. Böylece nihayet üçüncü veya dördüncü defada Ya Rab, ateş içinde Kur'an'ın hapsettiklerinden başka kimse kalmadı derim. Kur'an'ın hapsettiğinden kasıt ebedi cehennemliklerdir. Veya şirk üzere ölenlerdir. Günahların temizlenmesi adına ne yapılabilir? Konu başlıklarımız böyle ilerliyor çünkü. Kabul olunmuş bir hac yapabilir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hac ve umreyi sürdürün. Çünkü bunlar fakirlik ve günahı yok eder. Tıpkı ateşin altın ve gümüş ve demirin pasını, pisliğini silip gittiği gibi günahları temizler diyor. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ben kaynaklarını hızlı atlıyorum. İsteyen olursa zaten elimde duruyor. Yanlış anlaşılmasın. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Bilmez misin ki İslam kendinden önceki günahları yok eder. Hicret kendinden önceki günahları yok eder. Hac da kendinden önceki günahları yok eder. Allah hepimize kabul olunmuş bir hac nasip etsin. Bunun akabinde Allah yolunda şehit olunabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar arasında ayağa kalkarak Allah yolunda cihadın ve Allah'a imanın amellerin en faziletlisi olduğunu zikreder. Bir adam ayağa kalkarak şöyle der. Ne dersin ey Allah'ın Resulü? Allah yolunda öldürülsem bu benim günahlarıma kefaret olur mu? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sabreder. Karşılığını Allah'tan beklersen, ileri saldırırsan ve geri kaçmazsan evet. Ancak borç hariçtir diyor. Çünkü Cibril bana böyle söyledi buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem borç hariç Allah şehidin günahını bağışlar diyor. İkisi de Müslim hadisi. Yine başka bir rivayette yine Müslim hadisi. Allah yolunda öldürülmek borç hariç her şeye kefaret olur diyor. Müminin kardeşleri gerek hayatta gerekse de öldükten sonra ona dua ederek günahlarının bağışlanmasına vesile olabilir. Günahları silmenin bir yolu daha.
Günahı olan bir Müslümanın gerek hayattayken gerekse de öldükten sonra kardeşleri tarafından günahının affedilmesi için Allah'a dua etmeleri de günahından kurtulmalarına vesile olabilir. Bunun en açık ve güzel delili Rabbimizin Kerim kitabındaki şu ayet-i kerimedir. Haşr suresi 10. ayet. Onlardan sonra gelenler der ki, Rabbimiz bizi ve bizden önceki inanan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde onlara karşı bir kin bırakma. Rabbimiz muhakkak ki sen çok şefkatli ve çok merhametlisin. Görüldüğü gibi ayet-i kerimede Yüce Allah Azze ve Celle hayatta olan Müslümanları iman eden kardeşlerine istiğfar ettiklerinden dolayı övmektedir. Sen kardeşine karşı dua edeceksin, Allah seni bu dünyadayken övecek. Bu demektir ki Müslümanların kardeşleri için yaptıkları istiğfarları onların bağışlanmalarına vesile olur. Ebu Derda radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir kimse din kardeşinin gıyabında dua ederse melekler ona şöyle der. Bir kimse din kardeşinin gıyabında ona dua ederse melekler şöyle der. Kabul et ya Rab ve yine ey dua eden bir misli de sana. Bir misli de sana. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ölüyü defnettikten sonra kabrin başında durdu ve kardeşiniz için istiğfar edin. Çünkü onun için cevapta sebat isteyin. Çünkü o şimdi sorguya çekilmektedir buyurdu. Müslümanlar günahı olan kardeşlerine cenaze namazı kılarak onun günahlarının bağışlanmasına vesile olabilirler. Tevbesi kabul olmayanlar. Kimlerin tevbeleri kabul olmaz? Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim güneş battığı yerden doğmadan evvel tevbe kabul ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah kulun tövbesini gargara haline varmadıkça kabul eder. Eğer bu halden önce tövbe ettiysen Allah kabul edecek. Allah eğer ölüm anına, ölüm sekerat anına geldiğinde tövbe ediyorsan bunu kabul etmeyecek. Güneş batıdan doğduğunda tövbe ediyorsan bunu kabul etmeyecek. Bunun haricindeki kapı tamamen açık. Her an Allah'tan istiğfar dileyebiliyoruz. Her an Allah'a sığınabiliyoruz. Uyurken, yatarken, kalkarken, yolda yürürken, arkadaşınla konuşurken, arkadaşının bir ezaya uğradığını işittiğin zaman hem onun için hem kendin için. Sen onun için dua ettiğin zaman melekler sana bir mislini istiyor.
Rabbimizin keremi geniş. Ben kulumun zannı üzereyim diyor değil mi? Niye daraltalım? Biz Adem abiyle cennette yine böyle otursak kötü mü olacak? Adem abi veyahut da bir başka bir kardeşimiz bizim yanımıza gelemese bizim için bir hayır mı elde edilmiş olacak? Allah tüm Müslümanları bağışlasın. <clears throat> Allah hepimize Firdevs cennetini nasip etsin. Allah istiğfarı hakkıyla anlayıp ona yaraşır şekilde dua etmeyi bizlere nasip etsin. Allah hakkı bilip tabi olmayı, batılı bilip ondan uzak durmayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve etubu ileyk. Amin.